Güzel ahlakın zirvesidir. Şecaatin bölümüdür güzel ahlak. Cihat şecaatin bölümüdür. Zalim olan bir devlet başkanına karşı hakkı söylemek, o da şecaatin bir kısmıdır. Korkak adam söyleyebilir, mümkün değil. Adalet ne demek? Adalet, her şeyi dinin ölçüsüne göre yapmak demek. Sadece devlet başkanının tebaasını adaletle yönetmesi diye düşünmeyin adaleti. Veyahut da bir mahkemede hakimin adaletle hükmetmesi diye düşünmeyin adaleti. Adalet, ölçülü davranmak, ölçülü iş yapmaktır. Ondan sonra hikmet, üçüncüsü hikmet. Hikmet de yerli yerince iş yapmaktır. Yerli yerince iş yapmaktır. Dördüncüsü sabır. Musibetlere sabır, ibadetlere sabır, günaha düşmemeye sabır. Sabır. Ve en sonu iffettir, iffet. Adam hiç rüşvet almaz, iffetlidir de onun için almaz. Kadıncağız namusuna düşkündür, iffetlidir de onun için düşkündür. Adam elini haram paraya uzatmaz, iffetlidir de onun için elini uzatmaz. İffet, şecaat, adalet, hikmet, sabır ve iffet. Bu da güzel ahlakın şartıdır. Nasıl ki imanın beş şartı var, güzel ahlakın da beş şartı var. E şimdi ahlakla alakalı hem ahlaksızlığı getiren ahlaksızlık kuyularını, bataklıklarını hem de güzel ahlakın kapılarını, şartlarını ifade edip kötü ahlak sebebiyle cehennem kapılarını açacak kötü üç tane şın, iki tane gayn, iki tane ra, onu ifade ettik. Rabbim amel defterimiz ve mizanımıza güzel ahlak sahibi diye hepimizi yazsın. Bakın işi çok böyle biraz da rahatlatalım. Güzel ahlaklı adamla ahlaksız olup gecesiyle gündüzüyle güzel ahlak vasfına haiz olmayan bir abid, bir ibadet ehli adam neye benzer? Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar güzel ahlak sahibi olan adam fiili olarak münkerat ve haram işlemediği her an nafile ibadet yazılır. Dikkat edin.
Şu güzelliğe bakın. Adamı Allah güzel ahlak sahibi yazmışsa bir adamı, fiili, münkerat, kerahet ve günah işlemediği her anı nafile ibadet işlemiş diye yazılır. Bunu bir şey yapalım, böyle e, mukayese yapalım. Bir adam var ki ahlaksız. Geceleyin kalkıyor, nafileye düşkün, o da güzel. Namaz kılıyor. Biraz yoruluyor, dinleniyor. Tekrar namazlara kalkıyor, kılıyor sabaha kadar. Ne kadar vakit namaz kılmışsa o kadar nafile sayısıyla, vaktiyle yazılır. Ahlaklı bir adam gece yatağına yatar, yatsı namazını kılar, yatar. Abdestli bir şekilde yatağına yatar, ancak sabah namazına kalkar. Arasında hiç kesinti olmaksızın bu adam nafile namaz kılmış sevabı yazılır. Ahlak sahibi olduğu için. Bak öbür adamdan daha çok sevap alır. Ahlak böyle bir şey işte. İşte onun için o dört tane ahlaksızlığı getiren bataklığı kurutmak lazım. O beş tane de ahlakın şartı olan ahlak şartlarıyla hemhal olmak lazım. O zaman yürüyen adam, nefes alan adam her anıyla amel defterine nafile ibadet yazdırmış adam olur. Buna binaen bir kişi amel defterine güzel ahlaktan daha güzel bir ibadet koymamıştır. Evet efendim, Rabbim hepimize güzel ahlaklı vasfıyla huzuruna aldığı kullardan eylesin.
Amin.
Men sâ'e hulukuhu, her kim kötü ahlaklı olursa azzebe nefsehu, öncelikle kendisini azap etmiş olur. Yani şimdi şöyle düşünün. Kalbi bozuk, midesi bozuk, dili bozuk, gözü bozuk, kulağı bozuk. Ya bu adam bütün dünyanın servetleri elinde olsa emin ol bu adam her an azap içindedir. Huzur nerede olacak ya? Kalbinde bir huzur yoksa bu adam maldan, mülkten, servetten, makamdan ne huzur alacak? Azaptır. Her an azaptır. Rabbim muhafaza buyursun. Devam edelim hadis-i şerife. وَمَنْ كَثُرَ هَمُّهُ, her kimin de derdi çok olursa, stresi çok olursa sakime bedenuhu, bedeni hasta olur.
Ne derler? Gam adamı nemde duvarı yıkar derler. Bu gamdır işte, strestir. O kadar şimdi tahliller var, eskisi gibi de değil. Bak Resulullah Efendimiz bunu aslında mucize olarak haber veriyor. Stresin, gamın, adamın hücrelerine, adamın e, sistemine, adamın hormon yapısına ne kadar tahrip edeceğini ancak bu ilimler geliştikten sonra insanlar anlamaya başladı. Resulullah o günden haber veriyor. Gam, stres adam bedenini hasta eder. Tahlillere bakıyor. Nedendir? Bu stresten olmuş diyor. Şeker çok şeker yemeden mi olur? Ya irsidir ya da strestir. Yani sonuç itibariyle adamı derde sokan, sıkıntıya sevk eden şey işte o stres adamı çökertir, adamı hastalandırır. Resulullah Efendimiz yine buyuruyor. Ve men lahar ricale, kim de bir takım adamlarla hep tartışırsa, tartışma içerisinde olursa zehebet kerametuhu, o adamın değeri, kıymeti gider. Yani devamlı tartışan adam, devamlı kavga eden adam, devamlı tartışmacı tarzda olan bir adam, onun değeri gider. Ve sakatat muruetuhu, onun da adamlığı düşer, adamlığı. Mürüet kişiliktir. Kişiliği düşer. Kişilik kaybına uğrar. Yani itibar edilmez bir adam olur. Kişiliğin itibar edilmez bir adam olur. Böyle kavgacı, gürültücü, yersiz bir şekilde tartışmaya giren adam. İslam'da tartışma yoktur. Münazara vardır, münazara. Onun da şartları vardır. Münazaranın şartları vardır. Her yerde yapılmaz, her adamla yapılmaz. İnsanlar birbirinden uzaklaştıracak. Arsız adamı daha arsız yapacak. Dinsiz adamı daha dinsiz yapacak. Utanmaz adamı daha utanmaz yapacak. Ortamlar olmaz İslam'da. Münazara olur. Kim kimin adına konuştuğu belli olmalıdır. Münazaranın on iki tane şartı vardır. Öyle yerli yersiz. Hoca efendi televizyona çıkmış. Karşısında bir adam bir takım sorular soruyor. Sen kimden yanasın? Neyi soruyorsun? Derdin nedir? Kim adına buradasın? Herkes açıklayacak. Ben Müslümanım. Ehl-i sünnet bir Müslümanım. Hanefi mezhebine müntesip bir adamım. Şu noktada hassasiyetim var diyecek adam. Bir şey sorduğu zaman kitaptan cevap verecek.
Sonra hadis-i şeriflerden cevap verecek. Ben ehl-i sünnet imamı demiş ki diyecek. Öbür tarafta İmam-ı Azam Efendimiz de şudur diyecek. Karşıdaki adam çıkacak diyecek ki e, İmam-ı Azam da bir adamdı, ben de bir adamım. Sen ayağa kalkacaksın, benim bu toplantıda yerim yok. Sen kim adına konuşuyorsun? Kendin adına konuşuyorsan o zaman ben de hepsini devreden çıkarayım. Kendi adıma konuşacaksam bize ne düşer geriye? İyi bir kavga etmek düşer. Biz buraya kavgaya mı geldik? Münazaraya mı geldik? Münazara, hak, hakikat ortaya çıksın, hakikati insanlara izhar etmede bir metod olsun diye herkes buraya delilini koyar. Der ki ben kitabım delil. Allah'ın Resulü'nün sünneti delil. Ben Hanefi olduğum için Hanefi mezhebinden delil getireceğimdir. Öbürü de şu der. Hristiyansa der ki Hristiyan. Ha ben bileceğimdir adam. Ona göre delil getirecek herkes. üç beş tane gazeteci, bir iki adam oturuyor, bir şeyler soruyor. Konu iki tane ince meseleyle alakalı alimin konuşacağı özel bir mesele. Öbür adam hiç haberi yok, sadece soru soruyor ki Allah muhafaza, çoğu zaten kasıtlı, bu şekilde olmaz. Ha, münazara vardır İslam'da, münazaranın da şartları vardır. Münazara edecek adamlar bütün özelliklerini ortaya koyar, ona göre konuşur. Ha yoksa nedir? İş kuru bir nefis kavgasına dönüşür. Kuru nefis kavgasında akıbet nedir? Kavgadır, cidaldir. Her ikisini de helak eder. Her ikisi de helak olmuş olur. Bakın eskiden İmam-ı Azam Efendimiz'e papazlar gelmiş mesela. İmam-ı Azam Efendimiz onların pozisyonunu biliyor, durumlarını biliyor. Dehriyun'den böyle Allah'ı inkar eden e, insanlardan gelmişler. İmam-ı Azam Efendimiz onlara göre cevap vermiş, hikmetli cevaplar vermiş. Daha sonra hasaten Hindistan diyarında İslam'ın yayılmasıyla birlikte papazlardan ekipler oluşmuş, İslam alimlerinden ekipler oluşmuş, insanların huzurunda tartışmışlar. İslam'ın son din olduğunu, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber olduğunu, Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti, bütün onların kitaplarında öğrenmiş, deliller ortaya koymuş, münazara yapmışlar. Ama biri belli, İslam adına, biri Hristiyanlık adına. Ha, bu münazaralar olmuş, çoktan mümin alimler, ihlaslı alimler o diyarda bu münazaralarıyla İslam'ın iyice fevç fevç insanların girmesine vesile olmuşlar, sebep olmuşlar. Bakın, bundan takriben kırk yıl önce falan vefat etmiş bir zat var. İmam Tehenevi, İmam Tehenevi, İ'lâ-ü Sünen eserinin musannıfı, Suriyeli hadis profesörü Ebu Gudde Efendi diyor ki, Ben diyor eserlerini gördüm diyor. Ya ahir zamanda İbn Kesir olur muymuş? İbn Kesir'den daha büyük alim olur muymuş? Devamlı bu şekilde derdim. Ya Rab son zamanda, ahir zamanda bir alim gönder derdim diyor. Bu İmam Tehenevi sırf diyor elini öpüp duasını almak için diyor Hindistan'a gittim diyor. Nasip oldu gördüm elini öptüm diyor. Ebu Gudde gibi büyük bir alim Rabbime hamdolsun ki gördüm diyor. Ahir zamanda Allah'ın bir İbni Kesir, hatta İbni Kesir'den daha büyük bir alim lütfettiğini gördüm diyor. Bu adam, bu alim, bu zat iki şey yapmış Hindistan'da. Bir, Hanefidir kendisi. O, o diyarda tabi Hindistan'da zahiriler çok fazla. Çok fazla zahiri Hindistan diyarında. Baktım ki diyor imama dil uzatanlar çoğalmış diyor. İmam-ı Azam reycidir. Hadis ilmine vakıf değildir diyenler çoğalmıştır diyor. Tam yirmi yıl İ'lâ-ü Sünen eserini yazdım diyor. Nedir o? Hanefi mezhebinin İmam-ı Azam Efendimizin getirdiği hükümlerin tamamının hadis kaynaklarını koymuş. Hem de hadis-i şerifleri sıhhat derecesinden diğer mezheplere göre incelemiş. En üst düzeydeki delillerini ortaya koymuş. Bir onların şeyini bertaraf etmiş, dedikodusunu ortadan kaldırmış. Hiç kimse konuşamaz olmuş. Mescid-i Nebevi'ye gidin. Bütün orada bir milyon ciltte yakın kitap var. Orada fıkıh bölüm var dört mezhebe göre. Hanefi fıkı diyor. En üstte İ'lâ-ü Sünen'i koymuş. En muteberdir çünkü. En muteber İ'lâ-ü Sünen'dir Hanefi fıkhında. En üste koymuşlar o şekilde. O bütün dedikoduları yıkmış. İkincisi Hristiyanlar. İslam gelişince, Müslümanlar çoğaldıkça iyice azmışlar. Bir sürü sözler söylemeye başlamışlar. Hazreti İsa Hazreti Muhammed'den yirmi hususta üstündür demişler. Kur'an'dan ayetler getirmişler. Ha. Bunu yaymışlar insanlar içerisinde. O büyük zat da hangi münazaraya çıkmışsa, hangi münazara ortamında olmuşsa biiznillah Allah derya gibi ilim vermiş. İlmi kadar da samimiyet vermiş. Bir de kelami noktada Allah Teala ona bir vecazet vermiş. Hangi münazaraya çıkmışsa artık o hale gelmiş ki yeryüzünde karşısına münazara için çıkacak bir tane ne Yahudinin hahamı kalmış ne Hristiyanın papazı, hiçbir tanesi çıkamamış. Ha bu nedir? Bu münazaradır. Şartlar oluşursa faydalıdır. Yoksa öyle iki üç adamın karşılıklı e, bağlık çağlı buna cidal denir, bunun faydasından çok zarar olur. Evet efendim, şu son hadis-i şerif kısadır. Önemine binaen onunla ayrılalım diye okuyacağım. Men se'alallâhe şehâde. Her kim ki Allah'tan şehitlik isterse, Bir sıdkın, samimiyetle, sadakatla her kim ki Allah'tan şehitlik isterse, adam gece gündüz Allah'ım bana şehitlik nasip et. Kaza olursa hemen çıkıyor tabi ha. Allah'ım bana şehitlik nasip et. Kaza yok, bir şey yok. Ama ızdırabını çekiyor. Ya Rab bana şehitlik nasip et. Ne olur sonuç? Bellagahullahu menazile şühedâ. Allah o kimseyi şehitler makamına, mertebesine yükseltir. Allah onu şehitler makamına ulaştırır. Ve in mâte ölse bile ala firâşihi, yatağı üzerinde ölse bile. Yeter ki bir adamın kalbine şehitlik işlesin. Nerede ölürse ölsün o adam şehittir. Düşmanla böyle göz göze, boğaz boğaza, yüz yüze kan akıtılıp şehit olsa da şehittir. Yatağında ruhunu teslim etse de şehittir. Şehitlik için nereye bakılır? Akıttığı kana değil, kalbine bakılır, kalbine. Kuzman vardı mesela. Kuzman öyle bir savaştı, öyle bir savaştı ki herkes ya da bunun şeyine kimse yetişemez. Öldü, dediler ki şeydir bu. Ne büyük şehit oldu ama Resulullah cehennemdedir buyurdu. Cehennemdedir buyurdu. Niçin? O Allah için savaşmadı ashabım. Eğer düşman gelirse Medine'de benim hurmalıklara ilk tasallut olurlar. Medine'deki hurmalıkları için savaştı, Allah için savaşmadı. Bak şehitlik kan dökmeyle değil, kanının dökülmesiyle değil, şehitlik kalptedir. Kan dökmesi onun belgesi olur. Biri hakiki şehit olur, yatağında ölen de hükmü şehit olur. Ama huzurullah'ta şehitler derecesinde, mertebesinde haşrolunur. Rabbim hepimize bu dünyadan şehit olarak huzuruna varmayı nasip eylesin. Emin ol, yoksa hele hele şu zamanda, şu ahir zamanda şehitlik mertebesi insan için o kadar büyük rahmet ki Rabbim hepimize lütfeylesin, hepimize nasip eylesin. Yatağında şehit, yatağında ölüp şehit olan mı çoktur, yoksa harp meydanında ölüp şehit olan mı çoktur? El cevap, yatağında şehit olma arzusuyla samimi bir şekilde Ya Rab şehit olamadım diğer ruhunu teslim eden şehitler meydanda şehit olanlardan daha çoktur.
Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve huve sâdikul mesdûk ellezî lâ yantiku anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ. Kad eddel emâne ve bellegar risâleh ve nasaha lil ummeh ve emara bil ma'ruf ve neha anil münker ve akâmed din ve hedemeşşirk ve cahede fillâhi hakka cihâdih. Ve nahnu alâ zâlike mineşşâhidîne şâkirîn ve selâmun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemîn. Allahümme azzel İslam vel müslimin ve adille şirke vel müşrikîn. Allahümme ansur ihvanena fi kulli mekanin yücahidune fi sebilike ya Rabbel alemin. Allahümme kahir a'dâke ve a'dâ'd-din. Allahümme enqizil mescidel aksa minel yehud. Allahümme ahina bil afiye ve emitna bil afiye ve adkhilnel cennete bil afiye. Allahümme inna na'udhu bike min azâbi cehennem. Allahümme inna na'udhu bike min azâbil kabir. Allahümme inna na'udhu bike min fitnetil mesihid deccal. Allahümme inna na'udhu bike min fitnetil mahya vel memat. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbel alemin. Azametü dara ve icabetü duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.